Çok güzelsin anladım kız, çok özelsin anladım. Çok güzelsin anladım da, çok özelsin anladım. Sen geldin kuzu kuzu da, ben sana yalvarmadım. Sen geldin kuzu kuzu da, ben sana yalvarmadım. Elbisem var senelik yar, cepleri delik delik. Ben artık sevdaları da yaşıyorum gündelik. Elbisem var senelik yar, cepleri delik delik. Ben artık sevdaları da yaşar oldum gündelik. Elleri göreyim bakayım. Yandalar yan yan. Sen yazdın, sen oynadın da çok seven aşık kadın. Sen yazdın, sen oynadın da çok seven aşık kadın. Ah benim deli gönlümde güzelliğine kandın. Vay benim deli gönlümde güzelliğine kandın. Elbisem var senelik yar, cepleri delik delik. Ben artık sevdaları da yaşar oldum gündelik. Elbisem var senelik yar, cepleri delik delik. Ben artık sevdaları da yaşıyorum gündelik oy. Ah da aklıma geldi yaz başları. Şenlendi gene yaylaların dağları. Neredesin garip kuzum sen ay dağlar oy. Gel ala yetim kuzum neredesin sen oy.
Anama oy, dertime dağlar oy. Asar dere işi de yayını koyun geçi yayın. Asar dere işi de yayını koyun geçi yayın. Yapma şekere benzer dudaklarının içi dudak. Bir çakım var çelikten kırıldı, incelikten kırıldı. Olsam kara kabasanlarda esem tütün celikten o. Yeter mi? Horona hazır mıyız? Evet. Yalnız horonculara